Başlıyoruz. Heyecan, beklentiler, duygular had safhada. Havaya coşkulu hisler hakim. Duyguları kontrol altına almak imkansız. Çünkü futbol en ilkel içgüdülerimizi ortaya çıkarıyor. Şimdi hissetme zamanı. İşte buradayız. Cesaretin, coşkunun, özgüvenin tam ayarında gösterişle karışımı. Ses seviyesi çok yüksek. Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. Franco Baresi, oyuna savunma mantalitesiyle yaklaşanlar için bugün bile bahsetmeden geçemeyeceğimiz bir isim.
Evet.
Şut çekiyor. Tehlike şimdilik geçti. Güzel verkaç. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Tutacak birini arıyor. Juan Sebastian Veron. Seri paslaşmalar. İstediğini bulamadı. Thuram. Çok güzel okudu. Alexander Arnold. Figo. Müjdat, maçın başlangıcı ile ilgili senin düşüncen nedir?
İki takım da rakip.
Yükseklere çıkıyor. Üst direğe. Maldini uzaklaştırıyor. Gennaro Gattuso. Daha iyi paslar gördük. Can sıkıcı bir durum. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Gullit. Güzel fırsat, ne yapacak? Topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi. Depara kalktı. Galatasaray henüz bir gol girişiminde bulunmuş değil. Enfes oynadı. İleriyi görmeye çalışıyor. Ronaldinho topu aldı. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Topu bekletmeden geri aldılar. Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz. Drogba topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Diğer kanada bakıyor.
Geriden hemen oynadı. Alexander Arnold. Figo. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Figo. Müthiş kafa. Tekrar kafayla denediler ama yine sonuçsuz kaldı.
Ortaların kalitesinde sorun yok ama hava toplarını çok heba ettiler.
Gönderdi. Bakalım kim alacak? Schmeichel güzel uzaklaştırdı. Taç kullanılacak. Davetkar bir top.
Orta sahada mücadeleyi kimin kazandığı ortada. Etkileyici bir baskı izliyoruz.
Topla buluşan Alexander Arnold. Ortaya müdahale geldi. Köşe vuruşu kullanılacak. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Bitirebilir mi? Bir kez daha. Üst direk imdada yetişiyor. Ve vurdu.
İyi bir kontratak fırsatı.
İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Ronaldinho. Pas yerini bulamadı. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Top Kylian Mbappe'de. Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. Ronaldinho. İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor.
Geçiş hücumlarını daha hızlı oynamaları lazım.
İlk yarının son anlarına yaklaştık ama neredeyse ilk düdükten bu yana bir adım öteye gidemedik. Etkili bir baskı topu koparmayı başardı. Neredeyse hedefi buluyordu ama olmadı. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Andres Iniesta. Ronaldinho.
Tehlikeli bir pas. Alexander Arnold'dan orta. Top hedefini bulamıyor. Schmeichel topu uzaklaştırıyor. Güzel oynadı. Kafa geliyor. Kritik müdahaleyi yapıyor.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Ve ilk devre tamamlandı. Zaman zaman ağır ilerlediği oldu ama fena bir ilk yarı izlemedik. Artık yeni fikirlere şans vermek için iyi bir fırsat. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
Özellikle de ileri uçtaki oyuncular için moral bozan bir yarı izledik. Bekledikleri topları bir türlü alamadılar.
Bu maçta gol dışında her şey var. 0-0. Yeniden bir aradayız.
Galatasaray bugün devre arasını zor getirdi. Topla oynama ve şut istatistiklerinde büyük açık veren takımın ikinci yarıda daha ciddi bir oyun sergilemesi gerekiyor. Cesaretini kaybeden her şeyi kaybeder.
Hemen müdahale etti. Kylian Mbappe aldı topu. Gullit ve gol!
Muhteşem becerilerini her hatırlattığında akılda kalıcı, hatta unutulmaz bir deneyim yaşıyoruz. Bunu da unutmayacağımız kesin.
Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Eşitlik bozuldu. 1-0.
Soyunma odasında ne konuşuldu bilmiyoruz ama işe yaradığı kesin.
Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Gerekli bir müdahaleydi. Ciddi bir tehlike oluşabilirdi.
Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Ustaca müdahale, çok etkileyici. Figo ezili rakibiyle karşı karşıya. Şahane bir müdahale.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Şimdi Cruyff. Pas isabetsiz. Çok yerinde bir müdahale oldu. Serginho. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Nedved aldı topu.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi? Göreceğiz bakalım.
Haaland başarabilecek mi? Fırsat yaratabilir. Fırsat yaratmayı kaleyi deniyor. Ve topu ağlara yolluyor. Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar.
Tüm hamleleri ince hesaplar üzerine kurulu. Koşunun zamanlaması da çok doğruydu.
Oyuncu son direktifleri alıyor. Değişiklik birazdan gerçekleşecek. Galatasaray farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak. Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Ve pasa müdahale geldi. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Güzel vurdu. Ve gol! Ve fark daha da büyüyor. Çok ince hareketler. Muhteşem bir gol.
Karşı atakta etkili olmanın anahtarı tempo. Savunmayı darmadağın eden tempoyu tutturduğunda önünde kimsenin durma ihtimali yok.
Galatasaray büyük bir üstünlük kurdu.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Güzel bir pas geldi. Önemli bir müdahale. Ve top uzaklarda. Pasını verdi. Alexander Arnold.
Can sıkıcı olmaya başladı artık. Sonuca ulaşmadan paslaşarak vakit harcıyorlar resmen.
Takım arkadaşını yolladı. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Taç kullanacaklar.
Kylian Mbappe aldı topu. Yakalayabilecek mi? Rakibini geçmeyi başarabilecek mi? Evet, net bir şekilde faul. Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. Savunma pes etmiyor. Ağır baskı meyvelerini verdi. Tehdit yaratmaya çalışıyor. İlerleyecek bir yol bul. Şut deniyor. Gullit. Kontra atağı başlatabilecek mi? Figo topla buluştu. Shevchenko bitirebilecek mi? Kylian Mbappe! Kylian Mbappe skor tabelasına adını yazdırdı tabii ki. Hedefini bulamadı. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Galatasaray kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
İlerlemenin yolunu buldu.
Evet, pek de isabetli olmadı. Daha iyi bir sonuç bulacak bir deneme daha gerekiyor.
Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Defansın arkasına ve istedikleri olmuyor. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı iki takım vardı. Bir tarafta mücadeleden kaçmayan, hırslı ve güzel taktiklere sahip bir takım. Diğer tarafta ise tam tersi bir oyun vardı. Bu durum sonuca da yansıdı tabii. Gullit hem taraftarın övgüsünü hem de maçın adamı olmayı hak etti. Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?